İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte para hacerme sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Y en tus besos yo encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro.
Evet. Bir şey söylemeye gerek var mı bir taraftan? Luz Casal'ın o büyülü sesi, Akdeniz'in tutkulu ve hüzünlü sesiyle size merhaba dedik.
Estamos con Luz Casal.
Çünkü şu an stüdyoda değiliz, İş Sanat'tayız.
Voz tan hermosa.
Her İş Sanat buluşmamızda olduğu gibi heyecan dolu ve ışıltılı bir buluşma bu.
Ahora no estamos en el estudio, estamos en Sanat. Tenemos mucha emoción.
İspanya'dan turneye çıktı.
Vino
elli altı şehirde konser verdikten sonra son konserini bu akşam saat sekiz buçukta vermek üzere İş Sanat'a geldi Luz Casal, Akdeniz'in divalarından biri.
ciudades dio su
Buenos noches.
Buenas noches.
Merhaba Luz, sizinle olmak çok büyük bir keyif.
Hola, eh, bienvenida.
Şimdi sizin şarkınızla başladık ve siz de bu maceraya bin dokuz yüz seksenlerde başladınız.
Estamos muy felices de estar con usted. Usted empezó su música en los ochenta
Ve tabii ki İber Yarımadası'ndan çıktınız ama kısa sürede hem müziğin evrensel dili hem de sizin o duygulu sesinizle sınırları aştınız ve İstanbul'dasınız.
y vino de Ibérica en los años ochenta y con tu voz, con mucha emoción, estás en Estambul y extrañabas a Estambul.
Öncelikle İstanbul'u özlemiş misiniz?
Bueno, lo extrañaba. Para mí Estambul es una ciudad importante ya en mi carrera. He actuado varias veces y espero seguir visitando esta atractiva, intensa ciudad.
İstanbul benim için çok önemli bir şehir. Daha önceden e, burada birçok kez bulundum ve umarım yine buraya gelmeye devam edeceğim.
Ee, biz de umuyoruz bu ziyaretlerden sadece biri ve şimdi tabii sizin İstanbul'da çok sadık ve kemik bir kitleniz var.
Ojalá que vengas más en el futuro. Usted tiene
Ve onlarla çok sıkı bir bağınız var ama şöyle bir kırk yılı aşan kariyerinize baktığımda özellikle Türk dinleyicisiyle en etkili buluşmalarınızdan biri İspanyol yönetmen Pedro Almodovar'ın filmindeki o Piensa en Mi şarkısıyla, o kaydınızla o bağı artık sarsılmaz bir bağa dönüştürdünüz. O gün bugün de sürüyor o bağ. Türk dinleyicisiyle olan bu ilişkinizi nasıl tanımlıyorsunuz acaba?
Escuchan este músico sigue.
Su música, ¿cómo defines tu relación con los turcos?
Uh, efectivamente, la, la película de Pedro Almodóvar abrió las posibilidades en mi carrera, porque esas dos canciones se han hecho clásicas en mi repertorio. Y la primera vez que estuve en Estambul me di cuenta lo importante que era para el público turco esas dos canciones en particular.
Pedro Almodovar'ın filmi benim kariyerimde çok önemli bir etkiye sahip oldu. İki tane müziğim e, klasik oldu bu filmden dolayı. E, bu yüzden de Türkiye'de e, büyük bir kitle topladım e, bu film sayesinde. Bu yüzden benim için çok önemli bir yeri var.
Çok önemli bir yeri var ve tahmin ediyorum Türk dinleyicisi için de çok özel bir yeri var. Ve diğer taraftan tabii ki siz aslında bir rockçısınız bir tarafıyla.
Es muy, muy importante para nosotros. Eh, también usted es un rockstar.
Fakat diğer tarafıyla işte o Piensa en Mi şarkısında olduğu gibi çok daha akustik sularda da yüzebiliyorsunuz.
Y en la canción Piensa en mí es muy acústico, pero también puede eh, cambiar a otros géneros pero podemos
Çok farklı janrları bir araya getiriyorsunuz ve sanki hepsinin ortak bir ruhu da var bir taraftan. Şimdi sözü son albümünüze getirmek istiyorum.
un alma en común.
Las Ventanas de mi Alma.
Queremos hablar sobre su último disco.
Biraz önce sohbet ederken bana ipuçları verdiniz ama acaba bu albümde ne gibi farklılıklar ve sürprizler var?
Estábamos hablando ahorita sobre eso. Eh, ¿qué nos podemos decir? ¿Qué diferentes cosas tiene este disco?
Um, para mí un, un nuevo álbum es un reflejo de mi vida eh, desde el último álbum a ese nuevo. Y en ese sentido hay aportaciones de la realidad, aportaciones que tienen que ver con lo que viví durante ese periodo. Um, hay rock, hay canciones eh, muy diferentes, pues porque soy una cantante que se mueve en diferentes estilos. Y mm, es un álbum en el que he trabajado más como compositora y escritora y considero que es una de mis diecisiete álbumes probablemente del que más satisfecha estoy.
Bütün albümlerimde ben hayatımdan bir şeyler yansıtıyorum. Bir ayna gibi bütün müziklerimde hayatımdan bir parça gösteriyorum. Bütün on yedi albümüme baktığımız zaman şunu diyebilirim ki en çok memnun olduğum, tatmin olduğum albümüm bu albüm oldu. Benim müziklerimde her zaman farklı türlerden, farklı müzik türlerini görebilirsiniz. Çünkü ben sözlerini yazıyorum, besteliyorum. O anda benim hayatımda ne geçiyorsa ben onu yansıtıyorum şarkılarıma.
Ki pandemide e, meydana getirdiğiniz bir kayıt bu.
En la pandemia.
Yaratım süreci pandemide olduğu için çok özel duyguları olduğunu da bana söylemiştiniz biraz önce. Şimdi siz aynı zamanda bir şarkı yazarısınız. Bu işin hem mutfağındasınız hem sahnedesiniz. Ee, ve tabii ki çok Zengin ilham kaynaklarınız olduğunu tahmin edebiliyorum. Acaba şöyle bir o ilham yelpazenize baktığınızda, e bu kadar da sık İstanbul'a geliyorsunuz. İstanbul'dan hiç size ilham veren renkler, duygular, belki sanatçılar var mı acaba?
De artistas que le inspira en, su, en las canciones suyas.
Ujú. Siempre, siempre que estoy en, en Turquía, siempre pienso que mm, mi relación profesional está un poco eh, coja, está en desventaja. Debería de ya tener algún, algún contacto, alguna relación con uh, músicos eh, turcos, porque conozco un poco la música, digamos, tradicional, esa música que es tan identificable, tan fácil cuando la escuchas asociarla a este país. Pero me gustaría tener en algún momento, cuando sea, una, una relación con algún músico turco de los que conozco un poco su, su trabajo.
Ben Türkiye'ye her geldiğimde aslında e, bu dezavantajı hissediyorum. Çünkü benim e, Türk sanatçılarla çok bir iletişimim yok. E, ama ben ne zaman geleneksel Türk müziği duysam e, bunun hemen e, Türk müziği olduğunu anlayabiliyorum. E, ama ben e, ileride mutlaka e, Türk sanatçılarla bir şeyler yapmak isterim.
Ne güzel, bu belki bir davet olur bizim sanatçılarımıza.
Y tal vez eh, nuestros
E, İş Sanat sahnesi de hem Türk sanatçıların hem uluslararası sanatçıların buluştuğu bir platform olarak daha güzel bir nokta düşünemiyorum bu davet için.
Sí, ojalá. Tendría que practicar un poco el turco.
Biraz Türkçe öğrenmem lazım e, Türklerle iş yapabilmem için sanırım ama umarım yaparız.
<laughs>
Bence siz çok hızlı öğrenirsiniz.
Creo que usted aprendería turco muy
Türkçe şarkı sürpriziniz bile olabilir diye düşünüyorum bir albümünüzde.
Quizás una sorpresa de una canción turca.
Ojalá, ojalá.
Umarım yaparım.
Peki şimdi tabii bu akşam İş Sanat'ta saat sekiz buçukta tatlı bir heyecan var.
Hoy esta noche
Biz koridorlardaki koşuşturmayı görüyoruz. Yavaş yavaş gelmeye başlayan seyirciler.
emoción.
Bu akşama mahsus bir sürpriziniz var mı acaba?
Usted tiene una sorpresa especial para esta noche.
La sorpresa de, de la entrega, sobre todo, la sorpresa de entregar mi cuerpo, mi, Mi alma, mi conocimiento, mi experiencia, todo en, en ese periodo eh, de tiempo que es un concierto. Esa creo que es la mejor de las sorpresas, la entrega que haré eh, para toda la gente que, que venga al concierto.
Benim zaten e, sesimi kullanışım, e, bütün vücudumla şarkı söyleyişim, bunların hepsi her zaman bir sürpriz e, dinleyici için. E, bugün de sahnede bunu görecekler.
Kesinlikle katılıyorum. Je suis tout à fait d'accord avec vous.
Ah, merci.
Merci beaucoup.
Non, merci à vous, merci à, à toi.
C'était un grand plaisir.
Et, euh, voilà, je suis une, une fois plus, je suis très, très, très contente d'être euh, à, à Istanbul et de faire un concert pour euh, tous les gens qui, qui viennent. Et voilà, j'espère, comme je dis avant, j'espère qu'un jour je pourrai faire une chanson pour, euh, exclusivement pour le public euh, turc.
Turc, promis.
Promis.
C'est super.
Merci.
Merci beaucoup.
Merci.
Türk seyircisi için bir şarkı sözü vererek Luz Casal şimdi konsere doğru hazırlanmaya geçecek. À la prochaine.
À la prochaine.
Merci beaucoup.
Teşekkürler.
Ee, çok teşekkür ediyoruz çevirmenimize de. Ee, Luz Casal'dan bir Türkçe şarkı sözü aldık. Bu akşam sekiz buçukta İş Sanat'ta seyircisiyle buluşacak ve biz şimdi gündemimiz her zamanki gibi çok yoğun ee, ve bunlardan biri sinema tabii ki. İstanbul Modern Sinema, dünyanın en eski festivallerinden biri olan Locarno Film Festivali'ni İstanbul'a taşıdı. Bu yıl festivallerden ödüllerle dönen yapımların da yer aldığı on filmlik seçki üç Aralık'a kadar görülebilecek. Kritik Bölge, İnsan Akını, Rüya Görmek ve Ölmek o özel seçkide yer alan filmler arasında. Evet, şimdi sinemayla bir parantez açtık, müzikle devam edelim. Zira Türkiye'de ve dünyada iki bin yirmi üçün en çok dinlenen şarkıları ve sanatçıları açıklandı. Globalde biliyorsunuz Taylor Swift epeydir öne çıkıyor ama Türkiye'de de Semicenk listenin zirvesinde yer aldı. Detaylara bakalım.
Müzik paylaşım platformu Spotify, iki bin yirmi üçün en çok dinlenen şarkılarını ve sanatçılarını açıkladı. Taylor Swift, yirmi altı virgül bir milyar dinlenmeyle tüm dünyada en çok dinlenen sanatçı oldu.
En çok dinlenen şarkılar listesinde ilk sırada bir virgül altı milyardan fazla dinlenmeyle Miley Cyrus'ın Flowers'ı yer aldı.
I can buy myself flowers, uh-uh, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand.
Bad Bunny'nin Un Verano Sin Ti albümü en çok dinlenen albüm olarak kayıtlara geçti.
Ahora mi bicho es tuyo, más no llevo a dárselo. Los culitos por ahí, eso se canceló. Vamos P R D, la Juca y el Barceló. Un piquete cabrón, nadie va a tumbárselo. Los dejen visto.
Hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olmaktan. Hiç pişman değilim beni kırmandan, beni kırmandan.
Türkiye'de yılın en çok dinlenen sanatçısı unvanını Pişman Değilim, Mesafe, Canın Sağ Olsun şarkılarıyla tanınan Semicenk aldı.
Seninle göz göze gelmekte var mı? Canın sağ olsun, canın sağ olsun, ben çekerim, kader sağ olsun.
Asıl adı Cenk Baş olan şarkıcı aynı zamanda iki bin yirmi üçte en çok dinlenen şarkılar listesine de dört şarkısıyla birden girdi.
Yüreğimden yaralı bizim hikayemiz, kaderimden kalanı silsem de gitmiyor. İki sohbet aralık bütün mesafemiz, geldim anlamıyor.
Galatasaraylı futbolcu Icardi ile özdeşleşen Simge'nin Aşkın Olayım parçası bu yılın en çok dinlenen şarkılar listesinin zirvesine oturdu.
Söylenmedi hiç sana layık düşler, benden önce tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım.
iki bin on yediden beri zirvesindeki ismin asla değişmediği en çok dinlenen kadın sanatçılar listesinde iki bin yirmi üçte birinci yine Sezen Aksu oldu.
Yan yan derdine, yan yan derdine, ne senin elinden bir şey gelir ne benim elimden.
iki bin yirmi üçün en çok dinlenen albümleri sıralamasında Motive'den Romantik adını listenin ilk sırasına yazdırdı.
Yalan ve yalancı gibiydik senle ben. Göz göze gelecekken sokaklar sebep aldılar beni senden.
Şimdi sinemaya geri gelelim. Kolpaçino filminden bir haberimiz var. Serinin son filmi Kolpaçino dördün ilk fragmanı yayımlandı. Şafak Sezer ve Aydemir Akbaş'ın başrolünde yer aldığı filmin fragmanında İbrahim Tatlıses, Mehmet Ali Erbil, Cengiz Kurtoğlu ve Serdar Ortaç'ın oynadığı sahnelerde ilk kez paylaşıldı.
O ne lan?
Film on iki Ocak'ta gösterime girecek.
Hocam, hocam, hocam. Eğer siz olmasaydınız var ya.
Kafamda başka şeyler var. Bir git.
Allah'ım sana şükürler olsun. Yürüyorum, ayaktayım.
Sen zaten yürüyorsun. Problem ayaklarda değil ki. Kimse kıpırdamasın. Bu bir baskı.
O ne lan?
Biraz da sergilere bakalım. Fevziye Mektepleri Vakfı Işık Üniversitesi Sanat, Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Görsel İletişim Tasarımı Bölümü öğretim elemanları Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı onuruna Yolu Işıkla Buluşanlar isimli sanal bir sergi düzenliyor. Sergide her biri profesyonel sanatçı ve tasarımcı olan öğretim üyelerinin üretimi olan toplam otuz seçki yer alıyor. Sergi, Işık Üniversitesi web sitesi üzerinden sanal gerçeklik cihazlarıyla deneyimlenebiliyor. Gazeteci Ömür Sabuncuoğlu yeni kitabı Anneme ve Kızıma da ünlü isimlerin annelerine ve kızlarına yazdığı mektuplara yer verdi. Kitapta Zuhal Olcay'dan Tuğba Büyüküstün'e, Murat Boz'dan Meryem Uzerli'ye birçok ismin mektubu yer aldı.
Zuhal Olcay kızı Ceren'e, Tuğba Büyüküstün annesi Handan Büyüküstün'e, Seda Bakan kızları Leyla ve Ela'ya, Murat Boz annesi Nedret Boz'a mektup yazdı. Gazeteci Ömür Sabuncuoğlu ünlü isimlerin bu mektuplarını Anneme ve Kızıma adını verdiği kitapta bir araya getirdi. Zuhal Olcay kızı Ceren Olcay'a yazdığı mektupta şanslı bir ortamda dünyaya gözlerini açtığını, fakat her kız çocuğunun bu kadar şanslı doğmadığını hatırlattı ve mektubunu bunun bilincinde olarak hareket et ve yaşa. Senin gibi olmasının önüne engeller konmuş, küçücük bedenleriyle tutsak olmuş ve türlü zorbalığa maruz bırakılmış kız kardeşlerine sahip çık. Yaptığın her iş, her başarı biraz da onların kurtuluşu için olsun, unutma tavsiyesiyle bitirdi. Tuğba Büyüküstün, annesi Handan Büyüküstün'e yazdığı mektupta anneliğin kutsallığına vurgu yaptı. Oyuncu, sonu olmayan bir hikaye, anneler ve kızları, doğuracak olanı doğurmak, en vicdanlı düşmanını, en acımasız dostunu ve bu dünyadaki mentorunu ifadelerine yer verdi. Seda Bakan kızları Leyla ve Ela'ya gençliğinde yaşadığı bir olayı anlattı.
Gençlik yıllarımda iyi bir kulaklık almak istemiştim. Yakın bir arkadaşım yapmam gereken diğer harcamaları hatırlatmış ve uyarmıştı. Ona şöyle dediğimi hatırlıyorum. Müziksiz yapamam. O gün müziksiz de idare edebilirim deyip bir ihtiyacımı kenara bıraksaydım, belki bu mektubu bu kitaptan okuyamıyor olabilirdiniz. Dinlemeyi sevdiğim en güzel müziğimsiniz. Murat Boz annesi Nedret Boz'a kendisi için yaptıkları adına teşekkür etti. Bende gördüğün yeteneğin doğru ellere teslim edilebilmesi için Güzel Sanatlar Anadolu Lisesi sınavlarını araştırdın. Beni doğru yönlendirirken desteğini üzerimden hiç çekmedin, dedi. Meryem Uzerli, kızları Lara ve Lili'ye, çocuklar anne ve babalarından iki önemli şey almalıdır. Kök ve kanat. Sizlere fırtınalarda sizi ayakta tutacak kadar derin kökler ve yaşamınızı en iyi şekilde biçimlendirecek, emin yerlere götürecek kanatlar diliyorum, diye seslendi. Kitabın geliri kız çocuklarının eğitimi için kullanılacak.
Bir Demet Tiyatro'nun Eyvah Necdet'i, komedinin hüzünlü yüzü Erdal Tosun'un aramızdan ayrılışının yedinci yılı bugün. iki bin on altı yılında geçirdiği trafik kazasında elli üç yaşında hayata veda eden usta oyuncuyu saygı ve özlemle anarak programımızı tamamlıyoruz bugün. Yeni günde görüşmek üzere.
Eyvah Necdet'in kuş yüreği buna nasıl dayansın? Söyle bakalım delikanlı Mükrem'im. Şehre civciv gelmiş, kimse bize haber vermiyor. Koy babacığım koy. Bir işçi ağasına karşı düş yaşatabilir mi? Var mı bunun örneği ya? İnsanların dış görünüşüne bakıp alaycı isimler takmak lümpence bir tavır. Benimsemiyorum. Logan'ın davranışlarını onayladığımı sanma. Sen büyük bir kahramansın Arif.
Ee?
Şu paskartı al. Ya diyorum ki saçlara da bir şey mi yaptırsan? Ne var canım, gayet normal bir şey. Herkes boyatıyor, hiç kimse söylemiyor. Her sokağında, her mahallesinde ayrı bir hatıram var lan. Ben hatıramı satamam, evimi satamam ben. Emanete hıyanet edemem. Sen satarım diyorsan sat kardeşim. Ne olmuş yani büyük adam olamadıksa? Hayallerimizi satmadık ya.
Keşke birisi böyle bir şiir yazsaydı. Güzel olmaz mıydı? Aa, nasıl unuttum?
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.